Hazreti Eyyüp Aleyhisselam hasta, karısı ona bakıyor diye karısına iş vermemeye başlarlar. Kadın hiçbir şey bulamaz satacak. Kocasına bir dilim çorba ekmek parası bulmak için her şeyini vermeye hazır Leyya Hatun, meşru helal yoldan para kazanacak bir şey bulamayacak. Birisi diyecek ki, benim küçük çocuklarım senin şu örgülü saçlarına hayran. Şu saçının örgüsünün birini dibinden kesersen, onu kızıma verirsen sana para verelim. Leyya Hatun hiç düşünmez. Güzelliğim bozulur, çirkinleşirim demez. Yakup Aleyhisselam'ın kızıdır. kırk yıl oğlunun ardından ağlamış, iki gözü ama olmuş Yakup'un kızı Leyya. Çile nedir? Acı nedir? Zorlukların karşısında kavrulmak nedir? En iyi bilen Yakup peygamber. Onun kızı Leyya. Saçını dibinden keser o örgünün bir tanesini. Al der küçük yavrucağa. Onun annesinden babasından Leyya'nın saçının parası parayı verirler. Leyya Hatun o gün kocasını doyuracak bir şey bulmuştur. Eyüp Aleyhisselam yataktadır, inlemektedir, erimektedir. Ayağa kalkacak gücü kalmamıştır. Çorbayı kaşığıyla alıp ağzına götürecek gücü yoktur. Eyüp Aleyhisselam gelince hanımına bu, bunu nereden buldun der. Satacak hiçbir şeyimiz kalmamıştı. Bunun parasını nereden temin ettin? Leyya Hatun, Allah bize hayırlı bir kapı açtı. Bu helal bir kazançtır. Endişe etme der. Peygamber ölüm döşeğinde ama hanımına aman ha aman diyordu. Darlıktan dolayı yanlışa düşmeyesin. Leyya Hatun saçını dibinden kesmiş, o kız çocuğuna satmıştı. İkinci gün yine yemek lazım. Yine eşine kendini düşünmüyor artık. Kocası için yaşıyor. Herkes uzaklaşmış yanından. Biraz sonra bir peygamberin gözyaşlarını, Eyüp Aleyhisselam'ı hasta ölüm döşeğinde hüngür hüngür ağlatan yılan dilli bir zamanların Müslümanları neler söylemişler ve Eyüp Aleyhisselam nasıl inlemiş? Hastalığın ağlatamadığı Eyüp Aleyhisselam, ciğerleri delik deşik olmuş Eyüp Aleyhisselam bir damla gözyaşı dökmemiş. Rabbim bu senden demiş. Hanımı gelmiş, bu halk ne derse desin ey Eyüp, sen benim peygamberimsin aynı zamanda. Sadece kocam değilsin diyecek. Aynı zamanda peygamberimsin. Ben senin Allah'ın peygamberi olduğuna kıl kadar şüphe etmiyorum. Şüphe etseydim bunca hizmeti hala devam ettirmezdim.
Hayatın benim için başka yönlerine giderdim. Ama ben senin peygamber olduğunu, peygambere ihanet edenlerin başına nelerin geleceğini bildiğim için sana hizmet ediyorum. Bir kere dua etsen diyecek. Kadın kocası için derman arıyor. Hani yılana sarılsan, sar, denize düşen yılana sarılır derler ya. Az sonra Eyyüp'e yemin ettirecek o şeytanla Leyya Hatun'un konuşmasını da konuşacağız inşallah. Bir dua etsen diyecek Eyüp Aleyhisselam'a, elini açsan, yalvarsan Allah'a, Allah senin duanı geri çevirmezsen peygambersin. Ne olur bir dua etsen diyecek. Eyüp Aleyhisselam hanımına diyecek ki, Leyya, hayat arkadaşım benim, can yoldaşım, zor yollarda beni terk etmeyen kader yoldaşım. Eğer yoruldunsa, eğer canın yandıysa bana artık hizmet etmeyebilirsin. Bana hizmetten geri durmak istiyorsan geri çekilebilirsin. Ama benden bu duayı isteme. Bize Allah kaç yıl çok güzel bir hayat sürdürdü, söyler misin? yetmiş yıl veya seksen yıl. yetmiş yıl varlıklar içerisinde oğlumuz, kızımız, malımız, mülkümüz vardı. Bunları Allah vermişti. Kaç yıldır hastayım diyecek. Yedi yıldır ey Eyüp. Yedi senedir şu yataktasın. Ve her geçen gün daha perişan, daha bitkin. Hazreti Eyüp Aleyhisselam, ya ben dua ederken Allah derse ki, Eyüp, yetmiş yıllık varlığın karşılığında yedi yıllık imtihana sabır edemedin de benden şifa mı istiyorsun derse, ben Rabbime ne cevap veririm? Ne olur benden bu duayı isteme diyecek. Leyya Hatun özür dileyecek. Ben olaya böyle bakmamıştım ey Eyüp diyecek. Özür dilerim. Rabbimizin bize verdiğine ben hamd ederim, şükrederim. Sana bakmaktan da tiksinmiş, yorulmuş, usanmış değilim. Sana ben ömrümün son anına kadar bakmak, seninle nikahlandık, seninle bir hayatı paylaşıyoruz. Sana sonuna kadar bakmak, sana sonuna kadar yanında olmak benim vazifem diyecek. Ve Eyüp Aleyhisselam'a hizmette, Eyüp Aleyhisselam'a destekte Leyya Hatun devam ediyordu.